Yıldız yağması nedir? Onun hakkında size bir bilgi vereyim. Ben bunu yetmiş dört senesinde yazdığım Moskov Mezalimi isimli eserde anlattım. Ve buraya bir vesika koydum. Şimdi onu size okuyacağım. <coughs> Hareket ordusu Selanik'ten Abdülhamid'i tahtından indiren hareket ordusu Selanik'ten geldi. Her zaman söylüyorum, Erzurum'dan gelmedi, Konya'dan gelmedi. Niye Selanik'ten geldi? İspanya'da, İspanya Hristiyanların eline geçtiği zaman Müslümanlarla birlikte Yahudileri de katliam ediyorlardı Hristiyanlar. Bu Yahudiler Osmanlı Devleti'ne müracaat ederek biz de Allah'ın birliğine inanıyoruz. Hazreti İsa'nın uluhiyetine inanmadığımız için bizi de katliam ediyorlar. Sen geniş bir ülkesin, bize barınacak bir yer ver diye Fatih'in oğlu ikinci Bayezid'e müracaat ettiler. bin dört yüz doksan iki senesinde, bin dokuz yüz doksan ikide beş yüzüncü yılını kutladılar İstanbul'daki Yahudiler. Türkiye'ye geldiler. İkinci Bayezid onları Selanik'e yerleştirdi. Selanik bir Yahudi karargahı olduğu için fitneci hareket ordusu oradan geldi. İttihat Terakki'nin de Abdülhamid'i tahttan indiren Yahudi güdümlü İttihat Terakki'nin de bir siyasi parti olduğu halde merkez umumisi o günkü hükümet merkezi İstanbul'da değil Selanik'teydi. Bunları nazar dikkatinize celbederim. Orada faaliyet gösteriyor. Çünkü Yahudi güdümünde. Selanik'ten gelen bu hareket ordusu Abdülhamid'i indirdikten sonra Yıldız Sarayı'nı yağmaladı. on sene sonra Sultan Vahidettin bu sarayı yağmalama işinin bir tahkikatını yaptırdı. O tahkikat hakkında o günkü İkdam gazetesinde çıkan bir haberi size okuyacağım. yetmiş dörtte ben bunu bu kitaba aldım. Bu resmi soyguna ait tafsilat gayet uzun ve teferruatlı olup o derecede o devre ait bütün ciddi kaynaklarda mevcuttur. Neler çaldılar vesaire, nasıl oldu bu iş?
Hatta İttihatçıları büyük bir heyecanla alkışlamış bulunan Tevfik Fikret bile bu hale isyan ederek Hanı Yağma, Yağma Sofrası şiirini yazmak mecburiyetinde kalmıştır. Biz bu yağmaya dair polis tahkikatını nakleden ve hareket ordusu kumandanlarının iştiraklerini tevsik eden, kumandanların, subayların hırsızlıklarını teşvik eden bir gazete haberini dikkatlerinize arz etmek istiyoruz. Bu İkdam'dan alınmış bir haberdir. Yıldız Sarayı'ndaki zi kıymet eşya ve mücevherlerin kimler tarafından ahzu gasp olunduğu hakkındaki takibat ilerlemektedir. Bu takibatın sureti icrasında malumatlar olan bir zat Yadigar namıyla alınan kıymetli eşyanın ahizleri, alanları ile nevi ve mahiyeti hakkında bize malumat-ı atiyeyi vermiştir. Aşağıdaki malumatı vermiştir. Hareket Ordusu Kumandanı Mahmut Şevket Paşa, kumandan Mahmut Şevket Paşa, müteaddit pandatif taç, yüzük ve altın mangal çalmış. Ordu kumandanlarından Mustafa Kemal Paşa, elmaslı ve incili gerdanlık, Miralay Aziz Sami ile ahir, devamını okumuyorum. Gördünüz mü kahramanları? Kendi devletlerinin sarayını yağmalamışlar. Tarihini söyleyeyim size. İkdam, İkdam gazetesi numara yedi bin dokuz yüz yirmi yedi, on yedi Nisan bin üç yüz otuz beş, yani bin dokuz yüz on dokuz tarihli nüsha. Gazete benim elimde. Bunlar böyle kahraman. Devamı da var yani. Binbaşıya kadar, yüzbaşıya kadar herkes bir şey çalmış. Sarayı yağmalamışlar. Hareket ordusu böyle bir şey. Niye Selanik'ten geliyor? Yahudi güdümlü olduğu buradan belli.